Living free on this tide, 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 floating.
Daha on iki olmadan başladı sanki.
If you wanna leave it,
Sahilden Patong Beach'e kadar yürüyüş yolumuzda böyle devam edeceğiz. Yılbaşında Patong'dayız. Yılbaşı Patong'da kutlanıyor. Patong'da yılbaşı. Biz her sene zaten buraya geliyoruz. Bu sefer sizlere de göstermek istedik. Buyurun efendim. Pardon, yanlış oldu. <laughs> Evet, şu an saat on bir. Pat-, Patong Beach taraflarına doğru sahilden yürüyüşümüze başladık. Almış olduğumuz ne-, nevaleler bizi yumuşatıyor şu an. Oh yeah.
Step by step to distant lands. Sunrise paints the golden sands. Markets buzzing, colors bright. Life is glowing in Thailand's light. Feel the breeze, hear the call. Through the jungle, we'll see it all. Mountains high, the oceans wide. Living free on this tide, tide.
Evet Pınar Hanım.
Eğlence için buraya gelin.
Eğlence için Phuket.
Başka bir yerde bu kadar yokmuş.
Evet.
Evet, kalabalık.
Geçen sene neredeydiniz hanımefendi?
Geçen sene yılbaşında kankilerimizle birlikteydik. Ev partisi. Ama bu sene artık kıtaları aştık geldik. Yeni yıla girmek için.
Evet.
Living free on this tide, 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 tide. Floating lanterns light the skies.
Gerçekten harika. Phuket sahildeyiz. Kum inanılmaz. İnsanların enerjisi, mutluluğu gerçekten görmeye değer ve ortamı görüyorsunuz. Yılbaşına Phuket'te geliyoruz. E, Bangkok'ta girebilirdik ama iyi ki buraya bugün yolculuk yapmışız.
Endless days, hidden gems in nature's maze. Memories will carry on in the land where dreams belong. Belong.
Evet, burası gerçekten inanılmaz. Evet, deniz fenerlerini görüyorsunuz.
Cüneyt, şu parlak yere girmek ister
Şurayı da görüyorsunuz.
misin?
Yeah! <laughs> Oh! Islandım. Lan ıslandım. <laughs> Kardeşim,
Kankacığım bu yılbaşı da çok sıkılıyoruz.
İstanbul Kadıköy'de değilsin. Neredesin?
Kadıköy'de değilim. Bu yılbaşı da çok sıkılıyorum gene. Yani Allah kahretsin Phuket'teyim.
<laughs>
İnanılmaz kötü bir ortam var. Yani böyle şey gibi çok kötü.
Çok kötü, çok kötü. Burası çok kötü.
Yık, yani yıkı, yıkılıyor ama şey kötü manada.
<laughs>
Hani e, şey kalabalık ama kötü manada kalabalık.
Abi kumu bile kumu bile Kleopatra plajındaki kumlardan daha iyi ya.
Ama
Yumuşacık vallahi ya. Pamuk gibi ya.
eğlenceli ama hani kötü bir eğlence.
Daha da eğlenceli olacak.
Yani bak oturmam gerekti falan yani.
Evet arkadaşlar, siz siz olun, Phuket'e gelmeyin. <laughs>
Aferin.
No Fred. Thank you.
Ne diyor?
Bilmiyorum ki.
Ya bir şey veriyor.
<laughs> Evet. Tahminen bir dakika. Bir dakikadan fazla. <laughs> İki dakikadan az.
Ya
<laughs> Olay budur.
yani olay olay zaman doğru saat Phuket Phuket'e
Şu an Phuket'teyiz. Tayland Phuket'teyiz. Evet.
bana mı Phuket? Sana mı?
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Var ya kankacığım benim için biliyorsun hep ortam hep ortam. Hep.
Evet. Hep beraber. All together world thriving. Evet. Yıl başında Tayland'a gelip de Patong Beach'te olmak gerekiyor. Gelenlerin Bangkok mu Phuket mi dedikleri zaman bence ilk tercihleri Patong olmalı. Yani Phuket. Burası efsane. Siz siz olun. Phuket'te nerede yılbaşını kutladıysanız orada kalın. Bir yerden bir yere intikal etmeye çalışmayın. Nacizane tavsiyemdir. Sizin haberiniz olsun.
Nasıl anlatsam, nasıl söylesem bilemiyorum ama eşinizle buraya gelmeyin. Benden size nacizane bir tavsiye. Bak. Oh yeah.
ช่วงนี้เราพาพี่น้องแฟนๆทุกท่าน
Happy New Year friend. Yılın ilk gününde Patong sahillerinde dolanıyoruz. Şimdi beş dakika sonra Freedom Beach'e gideceğiz. Tuktuklarla. Birisi beş yüz baht dedi. Biz üç yüze burada anlaşmıştık bunlarla. Tekrar geri döndük. üç yüze evet dedik. Freedom Beach'e doğru gideceğiz. Evet. Tuktuklarla beş yüz bahta getireceklerini söylemişlerdi. üç yüz bahta anlaşarak Freedom Beach'e geldik. Kanki ne veriyoruz burada da?
Adam başı yüz kanka.
Adam başı yüz. Evet. Yalnız şöyle bir şey var. Phuket'te insanlar kazıklıyor ya.
Kankacığım bizim para birimi mi kıymetsiz artık ben eee, çözemedim ama gerçekten hiç ucuz bir yer değil, onu söyleyeyim. Hele böyle mevsimindeyse ki çok da kalabalık bu arada. İnsan da çok. Adamlar pazarlığa da çok yanaşmıyor. Ondan sonra fiyatlar da kazık yani.
Aslında kazıkla, yani kazıklamadan ziyade serbest piyasa diyelim yani.
Serbest piyasa, kim ne kaptırırsa.
Yani kim ne kaptırırsa aynen. Yani beş yüz dediler, üç yüze geldik. Başka yerde bin bahtlık turu beş yüz bahta kabul ettirdik.
Yani belki o beş yüz bile başkası için çok pahalı demişsiniz diyebilirler yani.
beş yüz bile fazla aslında.
Tam serbest piyasa. Burada neyin ucuz neyin pahalı olduğu karışmış. Sen kesene göre pazarlığını yapacaksın. Kankacığım bir de her yerden paralı, bak farkında mısın? Plajların hepsi paralı. Her şey yani sürekli böyle bir para verme halindesin.
Para alma.
Sürekli para verme halindesin. Enteresan, saat akşam beşe kadar kesinlikle markette bira satılmıyor.
Evet, o olay bence önemli.
O olay enteresan. Hani böyle bira içeyim falan. beşten önce markette bira yok.
on ikiden sonra da vermiyor.
on ikiden sonra da, akşam on ikiden sonra da bira yok. Mecbur mekanlarda içmek zorundasın. E, mekanlarda da ortalama yüz yetmiş, iki yüz bah, yüz yetmiş bah, yüz doksan bah. O da yani bizim paramızda neredeyse birebir yüz doksan T L'ye, iki yüz T L'ye bira içiyorsun.
Evet, Phuket'te Freedom Beach'e iniş yolculuğumuz devam ediyor. Pınar Hanım.
Evet. Biraz meşakkatli bir inişi var ama Daha doğrusu çıkışı daha meşakkatli olacak.
Evet. İniş kolay da bu inişin çıkışı daha zor olacaktır.
Aman aman aman.
Step by step to distant lands, sunrise paints the golden sands. Markets buzzing, colors bright, life is glowing in Thailand's light. Feel the breeze, hear the call, through the jungle we'll see it all. Mountains high and oceans wide, living free on this tide tide. Floating lanterns light the skies, sacred temples, ancient ties. Every turn's a story new, adventure waits, just me and you. Feel the breeze, hear the call, through the jungle we'll see it all. Mountains high and oceans wide.
Phuket'e geldiğinizde Freedom Beach'e gelmezseniz inanın pişman olursunuz. Tepeden inerken bile müthiş bir keyif alıyorsunuz. Manzara büyüleyici. Kumunda yürümek ise size bir ayrıcalık gibi hissettiriyor. Deniz tabiatı mükemmel. Mutlaka deniz gözlüğünüzü yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Tek kelimeyle özetlemek gerekirse efsane. iki bin bahta Patong Beach'e geri dönüyoruz. sekiz yüz bahta gel, üç yüz bahta geldik. iki bin bahta tepeye çıkmaya üşendik biraz.
Şöyle bir saniye. Alacağım ben bir saniye.
iki binden bin sekiz yüz bahta düştü gerçi ama. Evet. Buradan şuradaki kalamarları al-, almış olduk. Ahtapotu. Bunlar da pişiyor.
Oraya söyledik bak, böyle bir şeyler var.
Evet.
Yeah, river, river,
üç yüz.
river.
Last price.
Yeah, three hundred. Two, five hundred.
Little, little, little last price. Little.
Listen, listen, left, right, two, two place, five hundred.
Five. Two. Two hundred.
Yeah, five hundred, two, five hundred.
İkisi çok fazla gelmez mi oğlum?
İkisi fazla gelir.
Just one,
Just one, three hundred.
three,
Two.
Two hundred.
two hundred. Just one.
Two hundred.
Huh? ไม่ใช่นี่ one play นี่สองร้อยฮะ
Okay.
Okay, dur verdim. Dur kanka verdim. Dur dur verdim.
นั่นนั่นเก็บ ไปแล้วอ่ะ
Okay.
Okay.
Take away.
Yeah, take away. See here.
This here, here, yes.
This way.
Oh, yes, okay, okay.
Okay.
Yes, more barbecue, more barbecue.
Okay. Yani.
Tamam.
He ya.
Tamam, onu da aldık.
Okay.
Biz me- McDonald's'a gideceğiz. Sen bana Evet.
McDonald's mı?
Ben bunları yiyeyim.
Kim yiyecek bunları?
Bana, ben yiyeyim. Ben yerim.
Ha, tamam, o zaman müthiş.
Ha.
O zaman müthiş.
Çünkü ben gidip yiyeyim geleyim.
Aşkım dikkat et. Gel.
Tamam. Evet, jumbo karideslerimizi deniyoruz şu an.
Şimdi kankacığım şöyle bir jumbo karidesimiz var. Şöyle kırıyorum ben bunu.
Oo.
Thank you.
Geldi.
Thank you. Kapuka. Thank you. Oğlum nasıl parçalanıyor? Hah böyle. Oo.
Nasıl?
Delicious. Ben severim abi, ben yerim.
Güzel mi?
Tonight we touch the sky. Every step je veux encore, one more. Oh yeah, move, make me take control. Feel the fire, let it touch your soul. Oh yeah, oh yeah, dance in the moonlight. Feel the groove shine so bright. I help energy, life's a vibe. Tonight we love, tonight we rise.
Grab'le buraya kadar geldik. beş yüz elli baht. Buradan Yanoi Beach'e gideceğiz. Grab'i de bekler misin dedik. Onu da bekletiyoruz. Grab uygulamasını mutlaka kullanın. Grab candır. Bilgi, yani bilginiz olsun. Evet, Big Buddha'yı ancak bu kadar görebildik. Çünkü tadilat nedeniyle kapalı. Biraz hüsran oldu ama olsun. Şimdi Yona Beach'e doğru de- devam edeceğiz.
Oh yeah, oh yeah, dance in the moonlight. Feel the groove shine so bright. I open energy, life's a vibe. Tonight we love, tonight we rise. Afro heat, it's in my veins. Urban streets where love remains. Your smiles spark the flame I crave. Together we'll bold the world our stage. Mon cœur bat comme un tambour. Every step je veux encore. Oh yeah, move, make me take control. Feel the fire, let it touch your soul. Oh yeah, oh yeah, dance in the moonlight. Feel the groove shining so bright. I open energy, life's a vibe. Tonight we love, tonight we rise.
Evet. Yanoi Beach'te araçla da gelenler için yer var. Otoparkı var.
Şöyle hemen beach'in arka tarafında kü-, küçük çaplı dü-, dükkanlar var. Buralarda yemek de yiyebilirsiniz. Bizim gibi bira seven insanlarsanız yüz yirmi bahta, yüz yirmi T L'ye bira içiyorsunuz. Gökhan Bey, şimdi Freedom Beach'te burayı bir değerlendirir misin?
Kardeşim söyle.
Bir de senin değerlendirmeni alalım.
Şimdi kankacığım, buranın güzel tarafı, şu anda geldiğimiz yerin güzel tarafı restoran hani var böyle. Ondan sonra biramız ve şeyimiz elimizin altında. Plaj olarak değerlendirirsek kesinlikle Freedom. Bak onu ben sana e, tek geçerim.
Evet. Ama tesis yok.
Yani böyle tesis yok ama Freedom'da. Freedom'da da meyve suyunu alırsın, biranı alırsın. Uzun bir plajda takılırsın. Burada da biraz daha mekansal takılırsın olay. Ama e, plajı da fena değil. Küçük bir plaj. Böyle e, görsellik olarak baktığın zaman da Freedom'u daha tercih eder, etmeme rağmen buradan da güzel şeyler çıkıyor bu arada. Hani buranın da hakkını yemeyelim.
Güzel, güzel şeyler derken nasıl yani, ben anlamadım.
Ya şimdi güzel şeylerden kastım böyle atmosfer olarak baktığın zaman biraz daha böyle palmiye ağaçlarının altındasın. Ondan sonra daha bir gölgelik yerler var falan. Orada da ee, ne vardı? Şöyle söyleyeyim sana. Değerler, son değerlendirmemi yaparsam eğer Freedom mu burası mı? Abi ikisini de gel yakın zaten. Buraya gelmişsin, her yeri göreceksin yani.
Yani. Tabii görmek lazım yani.
Ha yani bir daha Freedom'a gitmek yerine buraya bir kere oraya gittin, bir kere de buraya gel abi. Ge- yani gezeceksin, tozacaksın. Sonra değerlendirmeni yapacaksın. Ben beğenirim, sen beğenmezsin.
Evet, buradan da
Gezmek önemli abi.
burada buradan da şimdi bir on on beş dakikaya Grab uygulaması çağırdık. Gelecek on on beş dakikaya da e, Rawai Seafood Market var. Orada da deniz mahsullerini deneyeceğiz.
Aynen, orada da deniz mahsullerini yapacağız. Orada buluşmak üzere. Şimdilik kapıyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Gökhan Bey, bize anlatır mısınız? Yanui ismi nereden gel geliyor buraya?
Yanui Beach.
Beach.
Şimdi arkadaşlar Yanui şöyle anlatayım ben size.
Yanui'nin
Bu gerçek bu arada. Şimdi kelimenin kökeni yan. Yanmaktan geliyor. Tamam mı? Siz diyeceksiniz ki ulan bu Türkçe değil. Bu tamamen aslında, tamam mı? Bizim Karadenizli arkadaşların, tamam mı? Yanmak kelimesinden türemiş bir şey. İlk tekneyle gondolla buraya çıkıyorlar. Arıburnu, Ümitburnu falan dönüyorlar böyle. Ama adam nasıl denizde kalmış? Ne kadar uzun süre denizde kalmış. İlk çıktıkları nokta burası. Ve adam o kadar düşün, hayal edin. Yani bak bazı şeyleri hayal etmezseniz, o anı yaşamazsanız aynı etkiyi yaratmayacak. Adam aylarca, belki seneler gemide bir çıkıyor buraya.
Laz mı bu?
Ya, Lazlar. Yanui diyor, oy diyor, yanui diyor.
<laughs>
Tamam mı? Ortalık hem sıcak hem karı kız, ortam güzel.
Oy, aynen.
Da o yanui diyor.
Oy değil. Oy değil.
Tamam mı?
Adam yani.
Ondan sonra yerli halkı da
Şu an Rawai Seafood Market'e geldik. Burada ıstakoz yemeği düşünüyoruz. Phuket'e göre burası daha uygun. Bir terlik aldım az önce. yedi yüz elli bahtı Phuket'te. Fakat burada iki yüz elli bahta almış oldum. Muhtemelen fiyatlar bu bantta gidecek.
I tell our cities alive. The Let your body thrive. From Lagos to Paris, vibes don't lie. Tonight's the night we touch the sky. Look up, come on, bamboo. Every step you don't go, oh, you move, make me take control. Feel the fire, let it touch your soul. Oh yeah, oh yeah, dance in the moonlight. Feel the groove shining so bright. I up energy, life's the vibe. Tonight we love, tonight we rise.
Yanoi Beach'ten sonra buraya mutlaka gelmelisiniz. Burada rahatlıkla deniz mahsullerini seçip kendiniz yan taraftan da mekanlar var. Orada pişirttirip yiyebilirsiniz.
Ekstra kalamar da alalım mı?
Yes. Evet.
This one how much? This one.
Wait one minute. All together at discount, okay?
Yes, yes, all.
Ha, okay. Wait, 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 wait.
Ne diyor?
This one and this one.
This one, this one.
My last price.
bin dokuz yüz elli mi dedi?
Evet, iki bin beş yüz değil mi?
Yok. bin de ya. Ya bin üç yüz de. bin üç yüz. bin üç yüz de abi, onu, o da bir şey desin.
iki bin diyeyim. bin üç yüze kabul etmez.
Abi ha, bir tanesi bin dokuz yüzdü.
Evet.
üç bin yaz o zaman.
This one.
üç bin değil.
Yes.
Yes.
You pay more.
And extra this one.
Ya, yani en kalamar. Evet, güzel.
Okay.
Bunlardan alalım mı?
İstiridye boş ver ya.
Deneyelim. Ya vallahi güzel.
İstiridye.
Second up, second up.
İstiridye boş ver abi.
Ne? Okay.
This one, second up, very good.
Karides alalım.
Ya al al. Ha.
Ben deneyeceğim abi. Ben deneyeceğim abi.
Beğendin mi? At iki tane abi o, o zaman at.
Bir tane daha atayım mı?
At. Tamam, dört tane atsın abi. Jumbo karides ver abi. Balık yer miyiz?
Balık istiyor musun?
Okay.
Bak.
Balık bence yavan olur ya.
Yani aynen.
İstersek alırız.
Ya balık bundan, bundan gitmez.
Other time we will uh, eating this one and extra maybe.
Ah, maybe this one very good.
No thanks. Other time, other time. Ee, başka istediğiniz bir şey var mı şu anda?
O ne ya?
Couple
Ha.
Yengeç.
Mavi yengeç.
Okay. Two piece. Yengeç yiyelim mi?
Yengeci hiç yemedik, yiyelim.
İki tane de ver. İki tane yengeç.
Üç tane vereyim mi?
Üç.
Bilmem çok değil mi ya?
Ya onun zaten kabukları, aynen kabukları oluyor yani.
Ya bunlarda et yok yavrum. Okay, enough.
Enough, okay, enough.
This one, this one, this one, this one.
Evet.
Kalamat.
Yes, yes.
Yes, and extra.
No, no, no.
My friend, how much?
Oğlum dü- dünyayı yiyeceğiz ha. Karşıda bir yerde oturacağız.
Evet. Dur biz pazarlığı yapalım şimdi. My friend, special price. Uh, not wait.
Yes.
Okay.
Büyük kalamar.
Kanka bunları çekiyorsun değil mi?
Tabii tabii çekmez olur.
Çek çek.
Abi bunları memlekette yemeye kalksan yiyemezsin zaten.
yedi bin üç yüz seksen.
altı bin beş yüz yap abi. altı bin yap.
Yok altı bin değil. No, ya altı bin olur mu oğlum?
yedi bin üç yüz seksen yaptı.
beş. Evet.
Okay.
Yes.
No, no.
Okey, altı bin.
altı bin. beş bin beş yüz yap abi. beş bin beş yüz yap.
Ee,
Tetap sazem. Ah, tetap.
Bak.
Tetap.
Okey mi?
Okey, okey. altı bin al, bunlardan da alalım. This one.
Okay.
Give me. Yes, give me. Bunlardan da yeriz kanka.
Ver abi, at.
Okey.
At abi. Aynen.
Tamam, altı bin abi. Güzel.
Tamam, güzel.
Aşkım bugün deniz mahsullerine doyuyoruz yemin
İyiyim bebeğim.
Evet.
Gırtlağımıza kadar deniz ürününe baktık.
Gırtlağımıza kadar
Ekmeksiz yiyoruz bunları. <laughs>
ekmeksiz.
Nerede pişirdik?
Friend, where is cooking? Friend.
My friend, where is cooking this place?
Those, where is cooking?
Cooking.
Ha. This, okay.
Kampa.
Okay.
Okay.
Evet. Burada pişirttireceğiz bunları. Bence güzel bir pazarlık oldu kanki.
Kanka altı bine hayatta yiyemeyiz bu kadar şeyi.
Temiz.
Bunlar ne kadar tutar Türkiye'de?
Böyle yüz, yüz şey.
Yani kaç tutar?
yirmi bine ancak. Okey.
Okay, thank you. Happy New
Oo.
This place.
Year.
Oh, okay, New Year.
O zaman nasıl yapalım?
Kapının önünde bekleyeceğim.
Evet.
Aşk.
Şimdi almış olduğumuz ürünleri burada
Söyledim.
Sarımsaklı ekmek söyleyelim.
En ekstra pirinç, isfa.
nasıl pişirmek istediğimizi söylüyoruz.
No, pilavı pilavı. Sen söyle bunlardan ye.
Ben söyleyecek söz bulamıyorum.
Onu da
Bu manzara karşısında
zeytinli.
I see the shadows in the night, whispers calling in the fading light, lost in the echoes of your name. A feeling deep.
yemin ediyorum efsane bir tat.
Kızartmış da.
Deniz mahsullerini mutlaka deneyin arkadaşlar.
Peki.
Yıkılıyordu.
Evet arkadaşlar.
Yüzemeyen var mı diyor.
Phi Phi turumuzu briefingini alıyoruz şu an. Ama tabii İngilizce olduğu için ben çok bir şey anlamıyorum. Anladığım kadarıyla artık diyelim.
Endless days, hidden gems in nature's maze. Memories will carry on in the land where dreams belong. Belong.
Turumuzun en eğlenceli kısmı Maya Beach'e gelmeden önce yarım saat demirlediğimiz yerdi. Burada yüzme molası verildi ve hepimiz denizde olduğumuz için bunu çekip sizlere gösterecek kimse kalmadı elimizde. Ha, bunun için çok üzgünüm ama çok da güzeldi.
Through the laughter, through the skies, we'll forever chase these Thai vibes. Golden smiles and endless days, hidden gems in nature's maze. Memories will carry on in the land where dreams belong. Golden smiles and endless days.
Anadolu Kavağı'na benzedi bence burası.
Evet, şu an Anadolu Kavağı'ndayız. Waffle yemeye geldik. <laughs> Buradan turla çıktığımız bu yolculukta grubu takip ediyoruz.
Gelmeden önce yerinizi ayırtın.
Mutlaka yerinizi ayırtın. Biz bu tura çıkmadan önce buraya direkt transfer biletini aldık. Sonra yer bakmaya başladık. Fakat yer bulamadık. Yer bulamayınca mecburen
İptal.
iptal edip bu sefer de tura çevirdik. Allah'tan tur şirketi de paranın üstüne yatmadı. Bize tekrardan yardımcı oldu.
Lights down, the city's alive. Feel the rhythm, let your body thrive. From Lagos to Paris, life's so alive. Tonight's the night we touch the
Evet, son geldiğimiz bu adada vakit geçirmek gayet güzeldi. Ben çok keyif aldım doğrusu. Evet, gidiş yolumuza başlıyoruz artık.
dance in the moonlight. Feel the groove is shining so bright. I up energy, life's a vibe. Tonight we love, tonight we rise. Afro heat, it's in my veins. Urban streets where love remains. Your smile's the spark, the flame I crave. Together we
Dünkü Phi Phi turundan sonra James Bond turuna geldik. Fakat bakıyorum hmm, kalite biraz düşük kaldı. Belki konseptleri böyle, belki de turdan tura fark var, bilemiyorum. Ama biz karamsarlığa mal vermiyoruz. Devam ediyoruz.
Tonight we rise.
Comme un tambour. Every step, je veux encore. Oh yeah, move, make we take control. Feel the fire, let it touch your soul. Oh yeah, oh yeah, dance in the moonlight. Feel the groove shining so bright. I open the G, life's a vibe. Tonight we love, tonight we rise. Oh yeah, oh yeah, dance in the moonlight. Feel the groove shining so bright. I open the G, life's a vibe. Tonight we love, tonight we rise. Baby, slow down, catch the flow. C'est la vie, we let it go. Je suis à toi, you're mine tonight. In this only one. You are mine in the still of the night. Bassline hums a soft delight. Pull me closer, blur the line. You're mine, you're mine. The world is spinning, time stands still. A gentle ache, a quiet thrill. Your eyes like fire, they draw me near. A calm surrender, no trace of fear. Breathing slow, the rhythm flows, pulling me where no one knows. Your touch ignites, our hearts entwine, a fleeting dream, your own.